Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizinle beraber OSM diye çok güzel bir oyun oynayacağız. Şöyle öncelikle oyuncumuzu seçelim biz buradan. Ben hangisi olsam bu benim bir hoşuma gitti. Hücum antrenörü bu olsun. Ve bakalım şöyle seni yapalım. Şunu. Anında antrenman bas direkt. Tamam. Oyuncu seçelim. Orta sahadan senin şeyin kötüymüş. Seni basalım biraz. Tamam, orada dolsun. Şimdi bekle, bu neymiş? Defans. Defanstan bakalım. 70. Seni biraz çıkartabiliriz Marlon'u ve kaleci de tabii ki de nerede? Seni yapıyorum. Tamam, bunlar şimdi olacak. Buraya da bir tane koyalım. O sıra o da olsun. Yine seni yapacağım. Seni yapıyorum. Tamam, bunlar orada dolana kadar dostluk maçı oynayalım biz. Alanya ile dostluk maçı oynayalım mesela. Oynamak istiyorum ve 3-0 galip geldik. Çok güzel. 3-0 galip gelmişiz. Tamam, şu an galip geldiğimiz için şu an oyuncularımızın seviyesi de yükseliyor. Motivasyonları yükseliyor. Ben Denizlispor'a meydan okuyacağım bir de. Denizlispor'a şu an ben meydan okuyorum. Ve 1-0 yine alıyoruz ve bakın gördüğünüz gibi yine oyuncularımızın seviyesi yükseldi. Tamam, buradan da çıkalım. Büyük bir risk alayım mı arkadaşlar? Ben bir Galatasaraylıyım ama oyunda Galatasaray alınmış olduğu için Galatasaray'ı seçemedim. Ben Galatasaray'a meydan okuyorum ama kaybedeceğim kesinlikle. Kaybettim. Galatasaray'ın karşısında Trabzon kim? Yani Trabzonspor da çok iyi bir takım ama şu an oyundaki takım çok çok da iyi değil. Şu ücretsiz neymiş? Video başlat diyor. Arkadaşlar ben bu videoyu izleyeceğim ki bize daha çok enerji gelsin ama size gösteremem. Ve evet arkadaşlar, şu anda reklamı izledim. Ve benim şimdi yapmak istediğim takım, şimdi biz kesin yenebileceğimiz takımlarla yapacağım ki oyuncularımın seviyesi yükselsin. Mesela ben Erzurumspor'u yenerim. Mesela ben Erzurum'u yenerim. Yendim. Yendiğim için hemen oyuncularımın seviyesi yükseldi. Ve seviyelerin yükselmesi benim çok işime gelir. Çünkü maçlarda falan. Çünkü ben şu an dostluk maçlarını sadece şey için yapıyorum. Oyuncularım şey olsun diye, güçleri güçlensin diye 8 saat sonra Sivasspor'la falan maçım var.
Mesela şimdi kesin yenebileceğim 6-0 mı? Beşiktaş'ta deplasman maçı yap. Yenecek. Beşiktaş yener beni. 6-0. Ve arkadaşlar biz Beşiktaş'la önceden maç yapmışız ve 6-0 yenilmişiz. Tamam. Büyük bir meydan okuma yapmayalım. Gerek yok şu anda. Hatayspor'u kesin yeneceğimizi düşünüyorum ben. Hatayspor'la maç yapalım. Yine oyuncularımızın seviyesi gelsin. Buna da 2-0 çok rahat, çok güzel. Tamamdır. Ben şöyle bir iki dakika çıkmak istiyorum. Şöyle. Bir dakika. Şu an ligde biz kaçıncıyız? Bakalım. 10 20.yiz. Çünkü hiç maç yapmadığımız için şu an. Herkes hiç maç yapmadığı için. Ben bir Gençler Birliği ile maçı ileri alamıyor muyum? Onlara çok hakim değilim çünkü bu oyuna arkadaşlar. O yüzden şimdi ben bu maçı ileri almak istiyorum. Maç günü deyince mi gidiyorduk maça? Ha tamam. Şu taktik. İleri uzun paslarla mı oynayalım? 3 şeyle mi oynayalım? Yoksa direkt şu taktiklerle mi oynayalım? Ama bence bu güzel. Defansa yardım. Hayır. Markaj. Dengeli. Tam saha baskı. Herkes atağa değil. Dengeli yapalım. Şunu tam saha baskı. Rakibe yakın oyna. Yok, bunu da dengeli yapalım. Tempoyu ayarlayalım. Evet, çok yoruluruz ileri alırsak onu. Tamam, şuradan şöyle bir de şöyle maç takvimi demek istiyorum ben. Maç takvimine gidelim. Girelim. Şöyle hemen yükleniyor, geliyor orası. Şunu ben nasıl alabiliyordum bu arada? Neyse hiç girme oraya, boş ver. Hadi açıl. Maç takvimi dedim hemen. Şöyle maç takvimine gidelim bakalım.
Hadi açıl açıl açıl. Neyse arkadaşlar, maç takvimi açılmıyor. Ha, transfer listesi. Şu anda ben buna bakmak istiyorum. Transfer listesinde şu an birisi yok mu? Görüşme. O zaman şöyle yapalım biz. Bir dakika. Şimdi şu antrenmanda bakalım oyuncularımızın seviyesi devam ediyor mu? Güzel, tamam, devam ediyor. Dostluk maçlarına gittiğimde bence şimdi buradan neredeydi? Fenerbahçe'yi yenersem oyuncularımın şeyi çok yükselir. Yani yenebilirsem oyuncularımın özgüveni ve 74'ten 75'e falan geçiyor ya, onlar tavan yapar. Şimdi Fenerbahçe'yle maç deneyeceğim ama 3-1 yenildik işte bak. Ama bak, yenilme halimiz bile artı 4 getiriyor. O zaman Başakşehir'e meydan okuyalım. Onu yenersek de çok şey olur. Başakşehir de bizi yener diyecektim ve yendik Başakşehir'i 2-1. Çok güzel, çok iyi oldu bu. Tamam, 7 tane şeyimiz kaldı. Bir tane daha maç yapabiliyoruz. Ve o maçımızı kesin yenebileceğimiz birisine kullanacağım. Fatih Karagümrük. Ne? Oğlum Başakşehir'i yendiniz, Fatih Karagümrük'ü mü yenemediniz ya? Yok artık yani. Şunlardan biraz satın alalım. Nasıl alınıyor? Ha, paralıymış. Ha, yok, ücretsiz de alınıyormuş. O zaman reklam izleyelim. Ve evet arkadaşlar, bir tane reklam izledim ve bir video daha izleme. Ya bir video diyorum. Bir tane daha maç yapma şansımız oldu. Ve bu sefer kesin yenebilecek. Bir dakika, bizim bu bir gün sonraki maçımız kimle? Gençler Birliği ile. O zaman şöyle buradan Gençler Birliği ile bir maç yapalım. Bakalım Gençler Birliği'ni yenebiliyor muyuz? Gençler Birliği'yle yapmışız zaten. Gençler Birliği şu anda bir dostluk maçı oynayamazsınız. Çünkü o senin sıradaki rakibin. Sıradaki rakibim olduğu için oynayamıyormuşum. O zaman şu an kesin yenebileceğim benim kim var? Gaziantep var. 2-0 yendim. Tamam, rahattı. Güzel. Ve oyuncularımın seviyesi de bayağı yükseldi. Son olarak bir kadroma bakacağım. Kadromuza bakalım. Kadrolarıma. Şöyle transfer listesi değil, mağaza lig tablosu değil. Burada çıkmadı. Direkt şu odadan gidelim o zaman.
Diziliş değil, diziliş değil. Ha, evet, bir dizilişe gel, git dizilişe gel. <clears throat> Kaleci. Kaleye kimi koyacağım? Şimdi bir dakika, kaleciye koyacağım kişi. Şimdi en yüksek kalecim kimmiş benim bakalım. Sensin. 78. Çakir antrenmanda. Ha, antrenmanda olduğu için şu an koyamıyormuşum. Tamam, antrenmanı bitsin öyle koyarız o zaman. Şöyle forvete bakalım. Forvete bakayım. Forvette 78 ama antrenmanda hala bu oyun başlangıç dizilişine eklemek istiyor musunuz? Evet. Antrenmanda olduğu için şu an ekleyemiyoruz. Ama antrenmanları bitince onların hepsini ekleyeceğiz. Takımımız güzel olacak. Transfer listesinde bakacağız. Transfer alıp verebiliriz de. Transfer de yapabiliriz. Artık nasıl olursa. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.